T F F ikinci Lig Play-off yarı final rövanşında Şanlıurfaspor yirmi dört Erzincanspor'u iki sıfır mağlup ederek adını finale yazdırdı.
Fenerbahçe'nin Medipol Başakşehir'i iki sıfır yenerek Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanması ve Şanlıurfaspor'un Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Play-off yarı final karşılaşmasında yirmi dört Erzincanspor'u aynı skorla yenerek finale yükselmesi Şanlıurfa'da büyük sevince neden oldu. Şanlıurfa'da spor severler bu gece çift sevinç yaşadı. Şanlıurfaspor'un Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Play-off yarı final karşılaşmasında yirmi dört Erzincanspor'u iki sıfır yenerek finale yükselmesi taraftarı sokağa döktü. Uzun süredir birinci lig hayali kuran taraftarlar davul eşliğinde halay çekerek büyük bir mutluluk yaşarken aynı sevince Fenerbahçe taraftarları da ortak oldu. Takımlarının Ziraat Türkiye Kupası finalinde Medipol Başakşehir'i iki sıfır ile geçerek dokuz yıl aradan sonra kupayı kaldırması taraftarı büyük sevince boğdu. Şanlıurfaspor taraftarları Fenerbahçe taraftarları ile kol kola girerek aldıkları galibiyetlerin mutluluğunu birlikte yaşadı.